Yiyecek, içecek göstermek hiç hoşlanmadığım şeylerdir ama bu bunu kendime görev olarak e, düşündüğüm için böyle bir video çekmek zorundayım. Şimdi bunu size niye çekiyorum? Uyanmanıza belki bir nebze yardımcı olur diye çekiyorum. Ben Almanya'da yaşıyorum. İşçiyim. Eşim de işçi. Ee, bu burası bizim abur cubur dolabımız. İşte bu gördüğünüz e, bu dolabın boş hali. Öyle söyleyeyim size. Yani böyle boş olduğu zaman üşengeçlikten gitmiyoruz bu markete almaya. Çünkü bunlar arkadaşlar gerçekten para değil Almanya'da. Hani dediğim gibi bunu, bu hava atılacak şeyler değil bunlar. Bunlar küçük şeyler yani. Nesini hava atacaksın abur cuburla da. Türkiye'de insanlar maalesef e, yani akşam işinden gelip evinde bir çekirdek ya da ne bileyim bir cips kola keyfi e, yapmak istediği zaman artık onu bile yapamıyorlar. Biliyorsunuz, bilenler bilir. Aa, yok, aşağıda var. Evet. Burada neler varmış? Burada da bir şeyler var. Yani burası kilerimiz bizim. Bakın içecekler hani böyle. Burada gerçekten para değil bunlar. Biz hani zengin insanlar değiliz. Dediğim gibi iki işçi, öyle düşünün. Ama çok şükür hani ee, yani yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda arkadaşlar. Sadece iki işçi olarak söylüyorum bunu. Dediğim gibi bu videoyu çekmekten utanç duyuyorum. Ama kendime zorunlu hissettim. Belki uyanmanıza bir nebze yardımcı olurum diye. İyi akşamlar.